Kim geliyor bak ya. Seni yerim ya Allah'ım ay senin tribin.
Şila trip mi yapıyor? Gel anne. Gel kemik vereceğim. Banyo yaptırmayacağım gel. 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 Gel vazgeçtim. Koş. Koş. Gel kemik vereceğim gel. Hadi annem. Sen trip mi atıyorsun şu an bize? Ha? Ha? Gel. Gel. Gel akıllı kızım benim. Gel bir yere gitmeyeceğiz. Gel. Hadi gel. Hadi kızım. Çok mu bekledi bu kapıda?
Biraz bekledi herhalde.
Tüh.
4-5 dakika.
Gel annem. Gel. Küstün mü sen bize? Ha? Hadi gel. Akşamüstü abine gideceğiz ama. Arabaya bindireceğiz seni. Şimdi değil ama gel. Gel. Hadi yürü. Yürü kız. Ayıp ediyorsun ama.
Gel gel biraz.
Gel ne vereceğim ama bak gel. Aferin sana. Hadi. Hadi gel. Gel anne. Gel kuzum. Hadi minnoşum gel bakayım gel. Gel kızım sen benim. Gel. Hadi gel. Gel. Gel annem. Bak Şila ben de üzüldüm. Şila ağlıyorum ama. Şila çok üzüldüm ama gelmiyorsun sen. Sen benim yanıma gelmiyorsun Şila. Şila bak ben de ağlıyorum ama. Şila küserim sana bak Şila. Geliyor musun gelmiyor musun Şila? Küstüm sana işte. Hiç oralı bile değil.